Kadir Gecesi dedik ya, kadru kıymeti olan bir gece. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri yani bu gece hakkında bir sure efendim beyan buyurmuş ve orada ne buyuruluyor? İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Yani Kadir Gecesi neden kıymetli? Çünkü Kur'an'ı Mevla o gece indirdi. Ve 1000 aydan hayırlı olan bir gece oldu. Zaten içinde bulunduğumuz yani Ramazan-ı Şerif ayı da öyle değil mi? Yani Ramazan ayı neden kıymetli? Değil mi? Şehr Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan-ı Şerif ayı öyle bir ay ki kendisinde Kur'an indirildi. Yani o Kur'an geldiği ayı 11 ayın sultanı yapıyor. İndiği geceye kadri kıymet kazandırıyor ve 1000 aydan hayırlı efendim hale getiriyor. Halbuki bakıyorsun işte bu da bir gece, değil mi? Canı yok, kanı yok. Böyle bir gece ama o gece madem Kur'an indi, madem o gece kelamların en güzeli olan Allah'ın kelamı efendim nazil oldu. Madem dünya ve ahiret saadetinin reçetesi olan Hazreti Kur'an'ın nazil olduğu gece, öyleyse o gece ne oldu? Leyletül Kadri hayrun min elfi şehrin, 1000 aydan hayırlı oldu. İçinde Kadir Gecesi olmayan. Evet, yani 1000 ay Türkiye standartlarına göre baktığımız zaman efendim ortalamanın da biraz daha üzerinde uzun bir yaş diyebiliriz. Yani 83 sene 4 ay gibi bir ömür yapıyor ki demek ki bir gece demek ki Kur'an'la geçerse, o Kadir Gecesi'ni ibadetle, taatle, Kur'an'la geçirirsen koskoca bir ömre bedel olan bir gece oluyor. Ama koskoca bir ömrü 80 seneyi, 90 seneyi, 100 seneyi eğer imansız yaşarsa, Kur'ansız yaşarsa, İslamsız yaşarsa demek bir gece kadar hükmü bile olmuyor kıymetli kardeşlerim. Evet, demek ki Kadir Gecesi'ni kıymetli yapan içindeki Kur'an, Hazreti Kur'an. Hani demiş ya adam üzülüyor yani cüzdanını kaybetmiş, üzülüyor. Efendim işte cüzdanımı kaybettim, ne yapacağım, ne edeceğim? Ya arkadaş da dedi ki ya mübarek dedi, bir cüzdan için bu kadar üzülünür mü ya? Yani ben sana bir tane alayım hediye edeyim dedi. Ama o arkadaşı ne dedi? Ya mesele cüzdan değil. Ya o cüzdanın içerisinde 1000 euro vardı. İşte o içindeki de kayboldu ya, ondan dolayı üzülüyorum. Ha demek ki cüzdanı da kıymetli yapan nedir? İçindekidir. Eğer içinde efendim iyi miktar varsa, büyük bir meblağ varsa o zaman cüzdan da ne oluyor? Kıymet kazanıyor. Demek ki kıymetli kardeşlerim, içimizi ne yapacağız? İçimizi Kur'an'la doldurmaya bakacağız. İçimize, gönlümüze Kur'an'ı yerleştirmeye bakacağız. Çünkü bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İnnellezî leyse fî cevfî şey'ün minel Kur'an. İçinde Kur'an'dan hiçbir şey olmayan kimse ne gibidir? Kelbeytil harib. Yani harap ev gibidir. Harabe, yıkık, dökük. Öyle şimdi böyle bir eve kim girer? Değil mi? Böyle bir evde efendim kendini bilen, efendime söyleyeyim itibarlı böyle bir aile, böyle bir yerde oturur mu? Yani harap, bitap, çöpler atılmış. Yani değil mi? Ne kadar eski de olsa ne yapar orayı? Bir restorasyon yapmak lazım, bir efendim badana yapmak lazım, çöpleri atmak lazım. Öyle metruk, terk edilmiş, harabe olan yerlere kimler gelir? Yani ayyaş gelir, berduş gelir. Efendim orada içecek, uyuşturucu kullanacak veya sokak hayvanlarının efendim kaldığı bir yer olur. Yani harabe bir yer. İşte Kur'an yoksa bir insanın içinde demek ki o da harabe bir ev gibidir. Yani içinde Kur'an olmadığı zaman oraya kimin gireceği belli olmaz. Onun için gönüllerimizi, içimizi, dışımızı hep Kur'an'la efendim süslemek lazım. Kur'an'ın nuruyla nurlanmak lazım. Evet kıymetli kardeşlerim. Demek ki Kadir Gecesi Kur'an'dan sebep kıymetli. Yani içinde Kur'an var, bin aydan hayırlı. Öyleyse içinde Kur'an olan bir insan da içinde Kur'an olmayan bin adamdan daha hayırlıdır. Yani efendim Medine neden kıymetli? Mekke neden kıymetli? Mukaddes beldeler değil mi? Neden mukaddes? İşte bunlardan bir sebebi de oralarda Kur'an nazil olmuş, Kur'an'ın vahyin nüzulüne şahit olmuş olan yerler. Dolayısıyla ne oluyor? Bakın kıymet kazanıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin efendim zaman zaman Ramazan-ı Şerif aylarında inzivaya çekildiği, yani Mekke'nin şirk pisliğinden uzaklaşmak için ayrılıp efendim Ramazan-ı Şerif ayının işte itikaflarını efendim geçirdiği, o Mekke'nin şirk pisliğinden uzaklaştığı, inzivaya çekildiği yer. Efendim Nur Dağı, Hira mağarası. Hani Hira Nur Dağı diyoruz ya, Nur Dağ'ın adıdır. Hira mağaranındır. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oradayken ne oldu? İşte ilk vahiy orada nazil oldu. Dolayısıyla buradan Umre'ye gidildiği zaman hep ne yapılıyor? Mutlaka oralar ziyaret ettiriliyor. Mutlaka oralar anlatılıyor. İşte İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem. Hani ilk 5 ayet indi ya, orası ne yapılıyor? Gösteriliyor. Çünkü oraya ne oldu? Kur'an nazil oldu. Vahyin nüzulüne şahit olan bir yer. Evet bir mağara ama Kur'an inince ne oluyor bakın? Kıymet kazanıyor ve orası efendim önemli bir cazibe merkezi haline geliyor. Gittiğin zaman, baktığın zaman hakikaten insan maneviyatla doluyor. Manevi bir atmosfer içerisine giriyor. Kadir Gecesi de bu Kur'an sebebiyle bu kadar kıymet kazanmıştır. Nasıl bir gece ki her saati senelerle ifade edilebilen bir gece. Kur'an öyle bir kitap ki cansız kansız bir geceyi 1000 aydan hayırlı yapıyorsa, öyleyse eşrefi mahluk olan insanı kim bilir nerelere çıkarır, ne derecelere Allah katında nice yüksek makamlara ulaştırır kıymetli kardeşlerim. Yeter ki o Kur'an'la amel edelim, yeter ki o Kur'an'la efendim yaşayalım, yeter ki o Kur'an'a hizmet edelim. Hani büyük adamlar diyoruz. Şah Nakşibender, İmam Rabbaniler, Mevlana'lar, Abdülkadir Geylaniler, ne büyük zatlar diyoruz. Onların büyüklüğü neye göre? Yani boyları minare kadar ondan mı büyükler? Veya kantara çıktıkları zaman hani bir ton falan tutuyorlar böyle ağırlığı, ondan mı büyük adam? Hayır. Onların büyük adam olması Kur'an'a hizmetlerinden, gönül vermelerinden, Allah'ın dinine efendim hizmet ederek o hayatlarını Kur'an'la geçirip Kur'an'a hizmetle efendim bir ömür tüketen bu insanlar işte bundan dolayı büyük adam olmuşlar. Rabbim Celle Celaluhu bizleri de bu büyük zatların, bu gönül sultanlarının yolundan ayırmasın. O Kadir Gecesi'ni 1000 aydan hayırlı yapan o Kur'an'ı Rabbim bizim de gönüllerimize indirsin. O Kur'an'la bütün hayatımızı şekillendirmek ve onunla amel etmek, haramını haram, helalini helal bilerek, buna riayet ederek bir hayat sürmek, bir yaşam sürmek Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah.